Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Peygamber Efendimizin doğumu vesilesiyle düzenlenen bu programa sizlerle beraber katılmaktan, sizlerin de organizasyonda dahil olduğu bu programda olmaktan gerçekten büyük keyif alıyorum. Sizlerin mutluluğu beni ayrıca mutlu ediyor. Yüzlerinizin gülmesi, gözlerinizin gülmesi, dışarıda engelsiz bir şekilde yaşama katılıyor olmanız ve her geçen gün bunun artarak devam etmesi benim için gerçekten büyük bir mutluluk. Yapılanlarla Türkiye'ye örnek olacak güzel uygulamalar da ortaya konuyor ve her geçen gün de burada da çıtayı yükseltmeye devam ediyoruz. Şimdi güzel bir program hazırlamış arkadaşlarımız. Az sonra Sakal-ı Şerif ziyareti de yapılacak. İnşallah onun da manevi atmosferinden, şifasından herkes istifade eder diyorum. Beğendin mi? İyi oldu mu program?
Evet, iyi oldu.
Tamam. İşte bu çocuklarımızın hayata katılması ve hayatta engelleri ortadan kaldırarak var olması ayrı bir önem ifade ediyor. Ve ben aslında birçoğunuzu da yakinen bildiğim için inşallah Gonca ile birlikte tıpkı birer gonca gibi çok daha güzel günler gelecek. Hep birlikte başaracağız. Peygamber Efendimiz'i, onun doğumunun alemlere rahmet oluşunu, bundan sonraki süreçte de yine dünyaya huzur verecek en büyük barış muştusunun onun sesine kulak vermek olduğunu bir kez daha hatırlatarak Peygamber Efendimiz'i hürmetle anıyorum. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Başkanım bir çiçek takdim.